Şimdi şu vicdansız bir evlat, bu da talihsiz annesi. 26 yaşında bu hain evlat. Uyuşturucu parası almak için önce evi talan ediyor. Daha sonra istediğini alamayınca öz annesini öldüresiye dövüyor.
Uyuşturucu parası vermedi diye annesini dövdü, evin altını üstüne getirdi.
Madde bağımlısı benim oğlum. Ben de kendimi korumak isteyince ellerim kesildi.
Avcılar'da oğluyla birlikte yaşayan Fatma Şimşek evlat dehşeti yaşadı. İhbar üzerine Şimşek'in evine giden sağlık ekipleri talihsiz kadını yaralı halde buldu. Uyuşturucu kullandığı iddia edilen 26 yaşındaki oğlu ondan her zaman olduğu gibi para istedi. Şimşek parasının olmadığını söyleyince de olanlar oldu.
Kavga ettik, para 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 dedi. Evin içini kırdı, döktü.
Bir anda saldırganlaşan eşkıya evlat önce para bulmak için evi talan etti. Sonra da annesine tabakları fırlattı.
20 seneden beri içiyor.
Oğlu uyuşturucu hem içiyor hem satıyor. Yakalıyor, bu kapıdan giriyorlar, bu kapıdan çıkıyorlar.
Parçaladığı eşyaların içerisinde annesinin sakladığı 1000 lirayı bulan vicdansız evlat onu yaralı halde bırakıp kaçtı.
20 seneden beri içiyor. 20 sene. Kaç kere şikayet ettim polise.
Kolundan ve ayağından yaralanan Fatma Şimşek evde ilk müdahalesi yapıldıktan sonra ambulansla hastaneye götürüldü. Oğlu da çok geçmeden yakalanıp gözaltına alındı. Hakkında uyuşturucu kullanmak ve satmak suçundan daha önce de gözaltına alınıp serbest bırakıldığı öğrenildi.